Nez, hayatında affetmenin yeri kanserden sonra değişti mi?
Kesinlikle değişti. Kuyunun dibini gördükten sonra kesinlikle değişiyor. Ben şunu öğrendim. Yani yalnız ben de değil, birçok kişide aslında vardır. Yaşadığın olaylarda böyle inat yaparsın, kin tutarsın. Bu yalnız kanser değil aslında. Her ne olursa olsun bunu sürdürürsün. Sanki hayat çok uzun sürecekmiş gibi sürdürürsün. Aslında hayat çok kısa. Saniyelik bir olay ve bunu yaşayan insanlar bilir. Benim gibi çoğu insanlar. O yüzden bunu yaşadıktan sonra şunu öğrendim ki kin tutmaman gerekiyor. Yapılanları, ne yaşamışsan kendi zihninde, kendi bilinç altında ilk önce onları affetmen gerekiyor. Bunu meditasyonla yapabilirsin, niyet tutarak yapabilirsin, dua ederek yapabilirsin. Yani her şekilde olabilir. Onları ilk önce affetmen gerekiyor. Geride bırakman gerekiyor. Eski enerjileri geride bırakıp sonra tertemiz bir zihinle, tertemiz bir bilinçaltıyla devam etmen gerekiyor. O zaman gerçekten de yenemeyeceğin, devam edeceğin hiçbir şey yoktur diye düşünüyorum ben.
Yüklerden de kurtulmuş oluyorsun, doğru mu?
Bütün yüklerden kurtuluyorsun. Aslında birçok hastalıklara da artık izin vermiyorsun. Çünkü hastalıklar nedir? Stresten ve yaşanmışlık travmalardan, her şeyden olur. Bizim beynimizde ne varsa onu oluşturuyoruz. Orayı temizlediğin zaman birçok şeyin de önüne geçmiş oluyorsun. Aslında olay bu.